Ashab-ı Kehf, yani mağarada gizlenen gençler. Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde anlatılan bu kıssa sadece bir mucize değil, çağlar üstü bir direnişin hikayesidir. Onlar inançlarından dolayı baskıya uğrayan bir toplumda yaşıyorlardı. Hükümdar zalimdi. Halk putlara tapıyor, hakikati unutturuyordu. Ama içlerinden bir grup genç bu karanlığa baş kaldırdı. Kur'an şöyle der: Gerçekten onlar Rablerine inanmış gençlerdi. Biz de onların hidayetini artırdık. Kehf suresi 13. İman ettiklerinde karşılarında ne bir ordu ne de bir sığınak vardı. Ama kalplerinde iman, yanlarında ise Allah vardı. Putlara secde etmeyi reddedince toplumdan dışlandılar. Kendilerini ölümle tehdit eden zalim krala karşı durdular ve sonunda şehirden kaçtılar. Bir dağın yamacında kimsenin bilmediği bir mağaraya sığındılar. Yanlarında ise sadık dostları vardı. Köpekleri Kıtmir. Allah onların duasını kabul etti ve onları derin bir uykuya daldırdı. Ne bir ay, ne bir yıl, tam 309 yıl boyunca mağarada kaldılar. Kur'an bunu şöyle anlatır. Onlar mağaralarında 300 yıl kaldılar. 9 yılda buna eklediler. Kehf suresi 25. Zaman geçti. Zalim kral öldü. Zulüm bitti. İnsanlar yeniden hakikati arar oldu. Ve Allah Ashab-ı Kehf'i uyandırdı. Uyandıklarında sanki sadece bir gün geçmiş gibiydi. İçlerinden biri şehre yiyecek almak için indi. Ama elindeki eski sikkeler dikkat çekti. İnsanlar şaşırdı. Bu genç yüzlerce yıl öncesine ait bir dönemden gelmişti. Olay yayıldı ve Allah kıssayı ibret olsun diye tamamladı. Ashab-ı Kehf tekrar mağaralarına döndü ve orada huzur içinde ruhlarını Allah'a teslim ettiler. Ashab-ı Kehf sadece bir tarih bilgisi değildir. Onlar iman uğruna dünyayı terk edenlerin sembolüdür. Korkmadan, çekinmeden Rabbimiz Allah'tır diyebilenlerin adıdır. Onlar Allah'a güvendi ve Allah da onları zamanın içinden çekip çıkardı. Onlara zaman işlemedi. Çünkü Allah zamanın sahibidir. Bugün hala onların mağarası olduğu düşünülen yer, Ürdün yakınlarındaki Recm bölgesindedir. Ziyaret edilir. İçinde mezarlar, levhalar ve Ashab-ı Kehf'e atfedilen yapılar bulunur. Ama önemli olan o mağaranın nerede olduğu değil, bizim hangi kalpte saklandığımızdır. Ashab-ı Kehf bir mağaraya değil, imanın korumasına sığındı.